Türkiye Covid-19 hasta tablosu 27 Nisan 2021. Bugünkü test sayısı 282.192. Vaka sayısı 43.301. Hasta sayısı 2703. Vefat sayısı 346. İyileşen hasta sayısı 45.592.000. Toplamında test sayısı 46 milyon 435.343. Toplamında vaka sayısı 4 milyon 710.582. Vefat sayısı 39.057. Ağır hasta sayısı 3549. İyileşen hasta sayısı 4 milyon 167.263. Günlük test ve vaka oranı 0.95. Günlük test ve vaka oranı 15.34. Almanya'da son 24 saatte 10.976 yeni koronavirüs teşhisi konuldu. Toplam sayı 3 milyon 310.301'e ulaştı. Bir günde ölenlerin sayısı 344 artarak 81.968'e yükseldi.